Sevgili arkadaşlar, merhaba. Ben Gülfem Çelik. Biliyorsunuz olağanüstü bir dönem geçiriyoruz. Bu kovid on dokuz salgını nedeniyle, pandemisi nedeniyle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde zor süreçlerden geçiyor. Fakültemiz tarihinde herhalde ilk defa bir yarı yıla yakın zaman tatil oldu. Eğitime ara verildi. Tabii bu bizim için de sizin için de zorlayıcı bir durum. Bizim için eğitim döneminde sizleri burada görmemek çok zorlayıcı. Hakikaten özlüyoruz sizi. Sizin için de tahminim özlüyorsunuzdur okulunuzu diye. Biz tabii ki evde kalınan bir dönem. Bu dönemde sizlerin eğitim ihtiyaçlarınızı da karşılamak istedik. En azından bir kısmını yapabileceklerimizi. Tıp eğitimi elbette uygulamalı bir eğitim. Biz yaz döneminde E, uygulamalı eğitim için gerekli şeyleri yapmaya çalışacağız ama burada evinizde olduğunuz dönemi geçirmeniz için planladığımız bazı uygulamalar var. Sizlerle onu paylaşacağım. E, uzaktan eğitim yapacağız. Uzaktan eğitimi de e, Anküzem ortamından yapacağız ama ondan önce e, sizler hekim adayısınız, hekimsiniz bizim gözümüzde. E, bu kovid on dokuz artık son derece ciddi boyutta. E, toplumda aslında hemen hemen hepimiz hem kendimizi hem de başkalarını korumak gibi bir misyon üstlenmeliyiz. Sizler de bir tıp öğrencisi olarak, hekim adayları olarak e, bunu o gözle de takip etmelisiniz. Hani sadece bir öğrenci kimliği olarak algılamamanız gerekiyor. Bu nedenle çevrenizi de takip etmeniz gerekiyor. Burada görmüş olduğumuz hep söylenen sosyal mesafeyi koruma, evde kalmaya özen gösterme, ellerimizi yıkayıp temiz tutma, öksürür ve hapşururken mendil kullanma, odayı havalandırma ve hastalıkla ilgili gelişmeleri takip ederek hastalık belirtileri durumunda kişileri bir sağlık kurumuna yönlendirmeyi e, yapmamız gerekiyor. Sizler hekim adaylarısınız. E, böyle de bir misyonunuz var. Sizden bunu bekliyoruz. Uzaktan eğitim merkezinde yapacağız. Anküzem'de e, derslerimizi. Koordinatörümüz Ali Fırat hocamız. E, bu birazdan size bunu da ayrı bir videoda anlatacağım. Nerelere bakacağınıza dair. Biz neler yaptık? Sizinle onu paylaşmak istiyorum. İki ortamda materyalimiz var. Moodle'da var ve Anküzem ortamında var. Moodle'da ne yaptık? Bütün hocalarımız e, ders notlarını güncelledi. Özellikle dönem dört ve beş stajları e, oldukça güncellendi. Dönem bir iki üç içinde benzer şey söz konusu. Bazı slaytlar yerleştirildi, ders slaytları. Bütün hocalarımız yerleştirmedi onu. Ama sunumlar var, bir kaybımız yok. E, Anküzem'e de e, ders kayıtlarını e, yerleştirdik. Bunun için de sanal sınıf uygulamasını yaptık. E, PowerPoint'ler e, sesli kaydedildi e, ve diğer eğitim materyalleri yükledik. İşte videolar veya diğer önemli linkler gibi onları kaydettik. E, klinik öncesi dönemde Türkçe ve İngilizce tıpta sanal sınıf ders kaydı için dersleri otuz dakikaya indirgeyerek aktarıldı, aktardık. Belirli bir takvim dahilinde birazdan göstereceğim. Sizlere duyurularak günlük işlenecek dersler. Ee, sanal sınıf olarak uygulanılacak, yani dersler kaydediliyor. Sanal sınıfın anlamı o. Ama modülün sonuna doğru da bazı oturumlar öğretim üyesiyle sizin karşılıklı soru cevap ortamınızı oluşturmak için canlı ders olarak yapılacak. Bu da sizlere duyurulacak. İngilizce programın e, takvimini görüyorsunuz burada. E, sağlıklı yaşam ve metabolizma ile başlıyoruz pazartesi günü. Ondan sonra da e, Research Method dersiyle devam ediyor. O da yirmi dokuz Mayıs'ta başlıyor. yirmi dokuz Nisan'da başlıyor, özür dilerim. E, ikinci yılda da immün sistem ve bozuklukları başlıyor. Pazartesi günü iki gün derslerini izleyeceksiniz. Yüklendi bunlar. E, arkasından da dolaşım sistemi ve bozuklukları, solunum sistemi ve bozuklukları ard arda geliyor. Bunları e, programa dersler yüklendikçe izlemenizi rica ediyoruz sevgili bir ve ikinci sınıf arkadaşlarımız. Türkçe program dönem bir ikide dördüncü modül şu anda devam ediyor. Haftalık programlar sizlere duyurular kısmından ve Ali Fırat hocamızca duyurulacak. Onları lütfen izleyin. Dönem üçte de pazartesi altıncı modül başlıyor. altıncı modül on iki gün olarak işlenecek. Modül yedi de yirmi iki Nisan'da e, başlayacak. O da e, işlenecek. Daha sonra da Mayıs'ın sonuna doğru artık derslerimiz, e, sanal derslerimiz bitmiş olacak. Dönem dört beşe aynen e, normal stajlarınızda olduğu gibi bir rotasyon uyguladık. E, pazartesi başlıyor, yani altı Nisan'da başlıyor. altı Nisan'dan itibaren e, staj rotasyonları gruplarınıza göre yaptık. Bunu sizlerle paylaştık öğrenci temsilciliği aracılığıyla. E, lütfen oradaki gruplarınızı takip ederek o stajların derslerini takip ediniz. Birazdan bilgi vereceğim. Dönem dört beşte ne yaptık? Nasıl bir uygulama yaptık? Bir kere ÇEP'e göre, yeni ÇEP'e göre bir uygulama yaptık. T T ve A olan dersler sanal sınıf olarak kaydedildi. Yani Anküzem üzerinde var bu kayıtlar. Diğer derslerde video veya PowerPoint'in sesli sunumu olarak yapılandırıldı. Aynı sayfaya veya Moodle'a yüklendi. Staj grubu tarafından gerekli görülen diğer videolar da sisteme konuldu. Derneklerin web sayfaları, hasta kayıtları, tanı ve tedavi rehberleri gibi diğer eğitim materyalleri de size yardımcı olacak Anküzem sistemine ilgili stajlarca yerleştirildi. Sizden ne bekliyoruz? Sizden Bir kere e, duyurular bölümünde biz sizlerle sanal ders programını, staj bilgilerini, kayıtlı dersleri izlemek için sizin için bir sıra önerisi var. Çünkü e, kayıtlar karışık ama biz onları sıralı izlemenizi istiyoruz. Ve canlı yapılacak derslerin saatleri ve tarihi e, size verilecek. Sizden beklentimiz sanal staj rotasyon programı çerçevesinde grubunuza göre stajlarınızı takip etmeniz, kendi grubunuz için belirtilen günlerde ilgili staj derslerini izlemeniz, kendiniz için uygun saatte çünkü bunlar kayıtlı. Verilirse görev, ödevleri ve diğer kaynakları okumanızı rica ediyoruz. Bunu bu şekilde rotasyon şeklinde yapmamızın sebebi şu, e, fark ettik ki herkes hani istediği e, staja giriyor ve bu, bu bir dağınıklık oluşturabiliyor. Bir nizam içinde olsun ve hani canlı sınıf şansımız olabilsin diye istedik. Onun için de bur- buralara da canlı sınıf da koyduk. Her stajı haftada bir üç saatlik canlı sınıflarımız olacak. Canlı sınıf saatinde derse katılmanızı rica ediyoruz. En önemlisi de geri bildirim vermenizi rica ediyoruz. Çünkü bu ilk kez yaptığımız bir şey. E, elimizden geldiğince sizin isteklerinizi karşılayacağını tahmin ettiğimiz ve müfredatımızla uyumlu yapmaya çalıştık ama e, ne kadar başarılı olduk, ne yaparsak daha iyi olur. Bunun için sizin geri bildirimleriniz önemli. Moodle'a yerleştireceğiz geri bildirimleri. Lütfen oraya geri bildirim vermeyi unutmayınız. Ve çok önemli bir madde, burayı şu an için, şu andaki vizyonda sizin için oluşturduğumuz bir ortam. Dolayısıyla öğretim üyelerinin sizler için hazırladığı materyalleri e, paylaşımınızı e, yapmamanızı rica ediyoruz. Bu öğretim üyelerimizin biraz hassasiyet gösterdiği bir nokta. E, genele açık sunumlar zaten öğretim üyelerimiz için başka bir platformda paylaşıldı. Elbette ki öyle bir şey olabilir ama yine de özel paylaşmak istediğiniz bir şey olursa ilgili öğretim üyesinden izin almanızı rica edeceğiz. Olabilir çünkü öyle bir şey. Canlı sınıf uygulaması çok hoş bir uygulama. Biliyorsunuz bu e, sanal sınıf uygulamasında tek taraflı bir uygulama oluyor. Hoca anlatıyor, siz orada dinliyorsunuz. E, çünkü önceden kaydedilmiş oluyor ama sizin o konuyla ilgili soru sormak ihtiyacınız olabilir. Biz bunu gözetmek için ve biraz da e, interaksiyonu sağlamak için haftada bir üç saat olacak ders olacak şekilde canlı sınıflar planladık. Bütün stajlar kendileri duyuracaklar veya modüller kendileri duyuracaklar tarihlerini ve saatlerini. Ee, burada e, interaktif karşılıklı soru cevap oturumu olacak. Burada öğretim üyesi tek taraflı bir şey anlatmayacak. Ne olabilir? Mesela stajlarda olgu tartışması olabilir. Bunu çok tavsiye ediyoruz çünkü okuduğunuz bilgileri kullanacağınız bir ortam olacak. Bir durum tartışması olabilir. Verilen bir ödevin tartışması olabilir. Temalı bir konu tartışması veya e, soru cevap uygulaması şeklinde olabilir. Ben hepinize başarılı bir eğitim dönemi diliyorum. Biz çok heyecanlıyız. Tahminim siz de heyecanlısınız.
Ee, biz sizle ders yapmaya alışığız. Sizden aldığımız enerjiyle hep ders yapıyorduk. Bu bizim için değişik oldu ama yine de kayıtlarımızı yaparken bunun sizlerin işine yarayacağının heyecanını hissettik içimizde. Bütün hocalarınız, emin olun herkes büyük bir heyecanla hazırladı ama biraz önce belirttiğim gibi geliştirilmeye ihtiyacı var. O nedenle ilk uygulamalar bittikten sonra geri bildirimlerinize çok ihtiyacımız var. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Bir diğer sunumda da size Anküzem ortamında neler nasıl yüklendi onu tanıtmaya çalışacağım. Hepinize güzel ve başarılı bir dönem diliyorum. Bize her zaman her yerden ulaşabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.